Lucescu?
Lucescu da bakın bu saydığınız hep karakterler yönetme tarzlarıyla akılda kalıyor. Lucescu da çok oyuncu yönlü karar verebiliyor. Ondan yana davranabiliyor. Başarılı bir antrenör, sevecen bir insan, kibirli değil. Yani bu seviyede olan insanların kibirli olanları çok sevilmez.
Ersun Yanal?
Ersun Yanal aralarında en çok yoktan var eden o oldu. Yani çok büyük bir önemli futbolculuk kariyeri yok. Üniversite mezunu. Ve daha çok böyle eğitimle bu işin yapılacağı tarafını ön plana çıkarıp da bir yere gelmiş bir arkadaşımız. Ve tabii ki milli takım Fenerbahçe buralarda böyle çok futbol geçmiş olmadan gelen fazla adam yok.
Hocam Okan Buruk?
Okan da mesela Galatasaray'da çok iyi gidiyor. 2 yıl şimdi gene yani o oyuncuları yönetmek kolay değil. Yani o üst seviye oyuncular için yani şu anda Avrupa'nın en önemli 3 hatta 4 tane santrforu oradaydı ya.
Peki son teknik direktörümüz hocam. Yılmaz Vural.
Benden cacık olmaz. <laughs>
Estağfurullah hocam.
Ne diyeyim ben kendimle ilgili?
Siz kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Ya insan kendini anlatamaz ki ya. Kendini anlatamazsın. Bu çok doğru bir şey olmuyor. Ama bir CV'ye bakılırsa hakikaten bu işin uzmanlık boyutunda yaptığımı Türkiye'de ikinci bir Türk vatandaşının yapması mümkün değil.
Evet.
Bakın çok samimi söylüyorum. Onu başardık. Ve o CV ile gelip ben Türkiye'ye sağ olsun rahmetli Özkan Sümer beni Malatyaspor'da yanına yardımcı aldı. 6 ay sonra ayrıldı. Benim orada kalmamı istedi. Ve ben ondan sonra daha başlar başlamaz Türkiye'nin en iyi antrenörü 2 kere seçildim. Daha 33 yaşındaydım. Sürçülisan ettiysek affola, öpüyorum hepinizi.